Papyrus.
Ne pus?
E, papyrus canım, bütün sanatçıların geldiği lokal.
Doğru. Ben de bir sanatçıyım.
<laughs> Bara geçelim.
Tabii.
Bu gece bir şaheserdin şekerim.
Üf! O kemancıyı kovacağım.
Niye?
Kıçımın dibinden ayrılmıyor.
Ne?
Kemanın yayını neredeyse yani... <laughs>
Ne kibar bir kadın bulmuşsun be abi.
Ne olmuş yani? Açık sözlü. Hayat dolu bir kadın. Şu kahkahanın şuhluğuna bak.
Buyurun efendim, ne içersiniz?
Ne içersin sultanım?
Rakı beyaz peynir.
Sen?
Ben içmem.
Hatırım için ölümü gör.
Ah, ölünü göreceksem içerim.
Nazlı. Bize de iki viski.
Baş üstüne.
Vallahi o. Bir resim isteyeceğim.
Hadi bize de iste.
Şabaniye Hanım.
Evet, söyle yavrum.
Affedersiniz, bir imzalı resminizi rica edebilir miyim?
Ah, yanımda yok.
Ay, hiç değilse bir imza lütfen. Elime atın ne olur.
Şehmuz.
Buyur sultanım.
Kalem.
Evet.
Hadi şekerim.
Teşekkür ederim, elimi hiç yıkamayacağım.
Aa, kokarsın kız.
Hadi hanımefendi, tamam, hadi, hadi buyur.
Şehmuz.
Buyur sultanım.
İşte şekerim, hayatım hep böyle.
Şaban ne zaman dönecek?
Aa, sen Şaban'dan başka bir şey bilmez misin?
Doğru bilmez misin?
Hayır.
O ne?
Bilmem.
<laughs> Korkak.
Bir zamanlar abim de bilmezdi.
Sok kız onu içeri.
Sok kız onu içeri.
Şimdi hayatımın anlamı değişti. Nazlı anlasana.
Benim de değişti.
Şabaniye.
Aşık oluyorum.
Sultanım.
Bu ne güzellik ya Rabbi. Bana bir şeyler oluyor.
Şabaniyem.
Ne var ulan? Ay şey, söyle tatlım.
Öpmeni istiyorum.
Aa, burada, ortalık yerde. Ben şey miyim?
Hiç olur mu tatlım? Yanlış anlama, annemin elini.
Ne demek bu ayol? Anne filan. Yoksa, hı?
Evet, bu bir teklif.
Bana ne? Gelmem.
Gelmem dedi.
Ölümü gör.
Bir şey yapmayacaksın ama çapkın.
Elimi sürmeyeceğim. Yeter ki anamın elini öp.
Ananınkini öpeceğime Nazlı'yı öpsem?
Hem anamı, hem Nazlı'yı öp.
Öpmesin, istemiyorum.
Nazlı'yı öpmezsem gelmem.
Öpme, çekil.
Bırak öpsün kız. Kardeş kardeş, ne var bunda?
Ya kardeş kardeş ne var?
Ben de Şabaniye'yi öpeyim.
Aman sen dur bit. Sen de beni öp.
Ben de bir kere öpeyim.
Sen dur Şehmus. Bir daha öpeyim.
Saçının telini öpeyim.
Aman dur bir dakika canım, üf. Ben bir daha öpeceğim. Aa, kim kime öpüyor karıştı canım.
Her şey tamam mı Kahya?
Emrettiğin gibi ağam.
Su çevrildi mi? İyi, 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 çok güzel, iyi, iyi.
Tabii ağam.
Pilav, pilav hazır mı?
Çoktan hazır.
İyi, güzel, güzel, güzel. Ah, geliyor! Geliyor işte, geliyor işte, geliyor! Geliyor! Sultanım geliyor! Aman efendim, aman efendim, aman! Aman kimler gelmiş, kimler? Kraliçem gelmiş, bir tanem gelmiş! Sultanım, sultanım gelmiş! Hoş geldin sultanım.
Çapkın.
Gözlerim yollarda kaldı.
Ayol bu ne güzel çiftlik böyle.
Her şey senin. Yeter ki sen iste.
Hmm. <laughs> Nazlı nerede?
Bilmem, buralardaydı.
Aman Şehmus basıldık galiba. Kim bu?
Korkma, Nazlı.
Maşallah.
Ha?
Maşallah, erkek gibi.
Evet, öyledir. Hoş geldin desene.
Hoş geldin yok mu şekerim?
Hoş geldin.
Aman pek de tatlı bir kız. Tüfeği öyle tutma, patlar matlar. <laughs>
Nerede o günler?
Ee, hadi anamı görelim. Günlerdir gelinim gelecek diye gözüne uyku girmiyor.
Ananı görelim. Yol göster Şehmus.
E, tabii, tabii buradan, tabii.
Ay bu ayakkabılarla buralarda yürümek zor oluyor. Engebeli. Koluna girebilir miyim?
Peki.
Anne, anne, anne! Kulun kölen olayım anne. Ne olur ona iyi davran. Biliyorsun onsuz yaşayamam. Buyurun, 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 buyurun. Nazlı sen koş kahveleri getir. Buyurun, buyurun. Gel seni annemle tanıştırayım. Annem, Şabaniye.
Öpeyim efendim. Öpeyim. Ah. Oh öptüm.
<laughs> Buyur otur canım.
Tabii. Ah. Ay, havalarında maşallah var. <laughs> Annem de pek hoş sohbet maşallah.
Anne ne olur.
<laughs> Ee, daha daha nasılsınız?
Susuyor. Herhalde iyidir. Şehmuz, annenin dili yok mu?
Anne, anne.
Hı?
Buyurun, kahveniz.
Aman da maşallah, ne de güzel yapmış.
Ben yapmadım.
Öyle mi? Hangisini alayım? Ya bundadır ya şunda, helvacının kızında. Bunu alayım.
Anne, kahveniz.
Ben kahve içmiyorum!
Aa, konuştu. Oh be! <laughs>
Şehnuz beni içeri götür!
Peki anneciğim, ne olur sen idare et.
Ziyade olsun. Eline sağlık şekerim.
Bu sülalede bütün karılar dilsiz galiba.
Bu kadını mı beğendin?
Anneciğim, ama daha şarkısını dinlemedin ki.
Yeter! Bu kadar zevksiz olduğunu bilmezdim. Hem kanlımın kardeşi, hem şarkıcı. Bir de çirkin!
Gönül bu. Ota da konar, güle de.
Fal bilir misin?
Hayır.
Ben bilirim. Hem de insanın gelmişini, geçmişini, sülalesini.
Tamam, tamam.
İnanmazsan kapat da gör.
İnanmam böyle şeylere.
Ölümü gör, peygamberini seversen. Yeşil tuttum, Kabe'ye gittim, Kabe'den döndüm, hacca gittim.
Of, tamam, tamam.
Neyse halin çıksın falın.